Çek şunu git. İn aşağıya, arabada olmaz. Yürü.
Çekiyorum, çekiyorum.
Sopa da elinde ha.
Çekeceğim.
Enişte sen de çık. Çık, bırak kalsın arabayı sür.
Feyzullah. Videoda çekebilirsin hemen.
Çekiyorum.
Çek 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 çek.
Oha! Lan ne yavrum ot var be. Oh.
Enişte şöyle yürüyelim, o biz de hayvanların içine karışmış olalım. Enes komple şeyi al böyle. Hani
Çekiyorum abi. Adamlar eski çobanlık hayatına geri dönmeyi özlemişler.
alıyorsun ya.
Vay.
Şöyle dön enişte. Heh. Görsün bizi. Heh.
Hı.
Erkeklerle şeyler ortak yayılıyor ha. Bunlar niye karışık yayılıyor? Feyzullah, Feyzullah, Feyzullah Afgan.
Maşallah. Yapılacak bir şey yok. Hep alttan zaten.
Bu hangi köyün bu sığır? Refahiye'nin mi?
Baba sen şimdi nasıl ot aradın bir göster bakayım.
Refahiye merkezi mi bu?
Böyle işte, böyle şey yapıyorsun.
Bir şey diyordu ya vu vu filan böyle hareketler.
O şeye göre değişiyor.
Var.
Yaptığın.
200 tane de ahırdaymış.
Bunlar tek kişinin mi?
Evet.
Kimin?
Orul. Oruldu.
Horun mu?
Otu.